Üniversitemizin İletişim Fakültesi'nin tiyatro, sinema bölümü ve şehir tiyatrolarındaki arkadaşlarımızın böyle duayen bir büyüğümüzle bir araya gelmekten mutlu olacağınızı düşünerek sizler adınıza <laughs> böyle bir planlama içerisinde olduk.
Aldığım bilgiye göre tiyatromuz kuruluyormuş. Bu beni çok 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 mutlu etti. Ve yani bayağı bilgi aldım konu hakkında.
Evet.
Dijital platform. Orası için de sinema eserleri üretilmeye başlandı. Türk sinemasının geleceğinin daha başarılı olması için sizce ne tür adımlar atılmalı? E, bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Bence bu tip olayların, bu tip hareketlerin faydası var. Yani ne kadar çok şey yapılırsa, kötüler de olsa kötüler için içinde iyi yeri mutlaka çıkacaktır. Yani ben yokluktan cep tiyatrosu yaptım ve yaptığımda çok memnunum. Çünkü cep tiyatrosu benim hayatımda çok çok önemli bir şey oldu.
Hypium adında antik bir şehir. Bu şehre ait bir antik tiyatro. Tiyatromuz üç katlı. Ee, genelde bu tür tiyatrolara Akdeniz ve Ege kıyılarında rastlanırken Karadeniz'de nadir bir eser. Tiyatromuz büyük bir yamaca yaslı ve ovaya hakim bir tepe üzerine kurulmuş. iki bin on üç yılında başlayan kazılara iki bin yirmi yılından itibaren Düzce Belediyesi'nin olaya el atmasıyla birlikte kazılar on iki aya çıkardı.
Müziği var mıydı?
Var olmaz mı? Her şey.
Te, Terinin, evet. Burada olmak çok heyecanlandırdı beni. Ve buraları tamamen e, tiyatroya döneceğim düşününce çok daha da heyecanlanıyorum. İnşallah bana da oynamak kısmet, kısmet olur.
İnşallah, inşallah hocam mutluluk duyarız.
Ama yani gerçekten böyle bir yer keşfetmek müthiş bir şey.
Milattan önce iki yüz yılına tarihleniyor yapımı.
Aman Tanrım.
Yani oradan hareket edersek e, asgari bin sekiz yüz yıldan e, fazla olacağını tahmin ediyoruz. Burası yani belli görüşlere göre on bin, belli görüşlere göre on beş bin kişilik.
Bekliyoruz efendim. Bütün Türkiye'yi bekliyoruz. Tiyatro severler herkesi bekliyoruz.
Doktor Faruk Özgü'nün kendisinin e, size bizzat benim takdim etmem üzere verdiği bir hediyesi.
Bunu Düzce ürünleri.
Tamamı tamamı Düzce ürünleri. Sağ olun.